Resulullah Aleyhisselam'ın İslam davetine başladığının ilk dönemi, Mekke döneminde konuşan bizdik. Söyleyecek sözü olan bizdik. İnsanları kazanmaya çalışan bizdik. Sorular soran bizdik. Yani gündemi belirleyen bizdik. İnancını korumaya çalışan, geleneklerini korumaya çalışan, çocuklarını bizden korumaya çalışan Kureyş'ti. Biz kazandık. Medine döneminde yine söyleyecek sözü olan bizdik. Konuşan bizdik. Her yere İslam davetçileri ve elçiler gönderen bizdik. Seriyeler düzenleyen, ordular düzenleyen, anlaşmalar yapan, yani sürekli hareket halinde olan ve atak olan bizdik. Kendini korumaya çalışan, inancını korumaya çalışan, geleneklerini ve düzenini korumaya çalışan, çocuklarını bizden korumaya çalışanlar müşrik Araplar ve Yahudilerdi. Biz kazandık. Halifeler döneminde, dört halife döneminden bahsediyorum özellikle tabii. Dünyanın dört bir tarafına yayılmak için hareket eden, fetihler yapan, topraklar kazanan, kendi dinini yayan, insan kazanan, insan açısından çoğalan, zenginliğini artıran, gücünü artıran bizdik. Kendini, devletini, düzenini, geleneklerini, kültürünü, inançlarını ve insanlarını bizden korumaya çalışanlar Bizans İmparatorluğu ve Sasani İmparatorluğu'ydu. Biz kazandık. Çoğaltabilirsiniz. Aslında değişik devletler döneminde olabilir. Selçukluların ilk dönemini alabilirsiniz. Osmanlıların kuruluş yükseliş dönemlerini alabilirsiniz. İslam devletlerinin, Müslümanların tarihinin bu tür zamanlarını ele alabilirsiniz. Aslında şöyle bir şey görüyoruz arkadaşlar. Hayatın en önemli kuralı harekettir. Hareketin durduğu yerde yavaş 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 ölüm gelmeye başlıyor. Bu beden için de geçerlidir. Efendim, sosyal hareketler için de geçerlidir. Dinin hareketleri için de geçerlidir. Kuralı şöyle özetleyebilirim ben size. Ya fethedersiniz ya da işgale uğrarsınız. Bizimkini fetih diye isimlendiriyorum. İnancımızı savunduğumuzdan dolayı. Biz fethettiğimiz zaman gittiğimiz yerlere, hakim olduğumuz yerlere adalet götüreceğimizi, merhamet götüreceğimizi, insaniyet götüreceğimizi, erdemler götüreceğimizi düşünüyoruz. Bunu iddia ediyoruz. O yüzden bizimkine fetih diyoruz. Eğer biz fetihle uğraşmıyorsak, olduğumuz yerde durduğumuzda başkaları da olduğu yerde durmuyor. Yani hayat böyle gitmiyor. Yani böyle iki ayrı kap gibi sen olduğun yerde duruyorsun, onlar da olduğu yerde duruyor. Ben dinimi sana yaymayayım, sen de dinini bana yayma. Sen siyasi egemenliğini bana yayma, ben de siyasi egemenliğini sana yaymayayım. Sen kültürünü bana yayma, ben de kültürümü sana yaymayayım. Sen benim geleneklerime dokunma, ben de senin geleneklerine dokunmayayım diye bir hayat gitmiyor. Öyle bir şey yok yani.
Kim hareket ediyorsa, kim ataksa, kim üretiyorsa o galip geliyor. Savunmada kalan bir süre kendini koruyabilse bile bu çok devam etmiyor. Savunmada kaldığı için illa bir açık veriyor. Bu açık verdiği yerden fire vermeye başlıyor. O yüzden diyorum yani fetih ruhu hayatımızda sahip olabileceğimiz en önemli ruhlardan bir tanesidir. Fetih ruhundan bahsediyorum. Bireyde, cemaatta, millette ve devlette mutlaka olması gereken ruhtur bu. Öğrenci arkadaşlara diyorum ki gittiğiniz okullarda dindar ve ahlaklı olarak şu halinizle kalmayı istiyor musunuz? Mesela lisede çocuk üniversiteye kazanmış, çıkıyor kendi şehrinden, gittiği üniversitede kültürünü, geleneklerini, ahlakını, inancını, davranışlarını, ilkelerini korumak istiyor. Ailesi de aynı şeyi istiyor. Ben diyorum ki gittiğiniz yerde bunları korumak istiyor musunuz? Evet. O zaman gittiğiniz yerde kendi inancınızı, kendi kültürünüzü, davranışlarınızı, ilkelerinizi yaymak için çalışacaksınız. Yayabilir misiniz? Onu bilmiyorum. Ama yaymak için çalışırken kendinizi korumuş olursunuz. Kendinizi korumanın en iyi yolu kendinizi büyütmeye çalışmaktan geçer. Siz durunca başkaları da durmuyor. Sizin güçlü bir aile geleneğiniz, güzel bir aile geleneğiniz var. Ailenizde güzel uygulamalarınız var. Ve ama siz diyorsunuz ki bu sadece bizde kalsın. Başkası da kendi ailesini sürdürsün. Yani ben İslam ve Türk geleneğinden gelen bir aile tipine ve bu ailenin iç işleyişine sahibim. Tamam. Öbürü de çok modern, batılı veya işte benim din dışı bir aile geleneği sürdürsün. Tamam, herkes kendi ailesini sürdürsün. Öyle olmuyor. Bir süre sonra iki taraftan biri diğerini önce geleneksizleştiriyor. Yani önce boşa alıyor. Sonra boşa çıkınca kendini ona kopyalamaya başlıyor. Klonlamaya başlıyor. Ya biz etrafımızdaki herkese İslam'ı anlatırız, Kur'an'ı anlatırız, peygamberi anlatırız, inancımızı, ilkelerimizi, ahlakımızı yaymaya çalışırız. Ya da onlar bizim çocuklarımıza, bize ve çocuklarımıza ateizmi anlatırlar, deizmi anlatırlar, agnostizmi anlatırlar, dinsizliği anlatırlar, modernizmi anlatırlar. Ya biz İslam'ın hem inanç, hem amel, hem ahlak, hem kültür, hem medeniyet boyutuyla dünyaya yaymak çabasına gireriz. Ya da başkaları kendi hayatlarını bizim hayatımıza egemen kılarlar.
Bakın yaşadığımız en önemli sorunlardan bir tanesi yaşam tarzı problemi var. Şöyle bir şey yok, tamam mı? Ben kendi yaşam tarzımı koruyayım, sen de yaşam tarzını koru. Hiç kimse birbirinin yaşam tarzına müdahale etmesin. Bu dilde çok güzel görünüyor. Kulağa hoş geliyor olabiliyor ama fiili hayatta bu böyle gerçekleşmiyor. Kendi düşüncesini, kendi yaşam tarzını yaymak için çalışmayan bir süre sonra baskın diğer yaşam tarzları karşısında gerilemeye başlıyor. Fark etmiyor musunuz? Şu anda Müslümanların birçoğu dindar olmakla beraber Müslüman olmayanların yaşam tarzına yöneliyorlar. Niye? Çünkü adam kendini yayıyor. Giriyorsunuz YouTube'a, sizin kendinize açık anlatabileceğiniz, sizi ifade edebilecek, kendinizi bulabileceğiniz videoların sayısı diyelim ki 10 tane ise sizin yaşam tarzınızı, inancınızı, sizi ifade eden şeyleri yok edecek videoların sayısını ona karşılık belki 100.000 görüyorsunuz. Öyle de 10.000 falan demiyorum bakın, yani kıyaslanmayacak kadar yüksek bir sayıyla karşılaşıyorsunuz. Ve bir süre sonra farkına bile varmadan oradan almaya başlıyor. Niye? Çünkü onun filmini izliyorsun. Onun belgeselini izliyorsun. Onun romanını okuyorsunuz. Onun şiirini okuyorsunuz. Çözüm olarak şunu öneriyor birçok Müslüman. Onların filmlerini izlemeyelim. Onların belgeselini izlemeyelim. Onların romanını okumayalım. Onların kitabını okumayalım. Onların ürettiğini kullanmayalım. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Savunmada kalarak ne kadar kendinizi koruyabilirsiniz? Savaş varsa böyledir yani, hayatın temelinde bu var. Hayatın temelinde savaş var ve bu savaşı gerçekten kazanmak, en azından kendinizi korumak istiyorsanız yapacağınız şey kendinizi büyütmeye çalışmaktan geçiyor. Fetih ruhu olacak. Girdiğiniz bir iş yerinde çalışıyor musunuz? İş yerinizi fethetmeye çalışacaksınız. Kaba kuvvetten bahsetmiyorum, saygısızlıktan bahsetmiyorum. Bu yolun ne olduğunu, bunu nasıl yapacağınızı siz yine İslam'ın temel prensipleri üzerinden kendiniz belirleyeceksiniz ama mesele bu. Çalıştığınız iş yerinde kaybolup gitmek istemiyorsanız fethetmeye çalışacaksınız. Bir sitede kaybolup gitmek istemiyorsanız kendinizi büyütmeye çalışacaksınız. Bir okulda kaybolup gitmek istemiyorsanız kendinizi büyütmeye çalışacaksınız. Bir bölgede, bir dünyada kaybolup gitmek istemiyorsanız kendinizi büyütmeye çalışacaksınız. Bu karşınıza hem dinde, hem düşüncede, hem kültürde, hem sanatta, hem siyasette, hem ekonomide, hem de askeride karşınıza çıkabilecek bir olgudur. Durduğum yerde duralım. Herkes birbirine çiçek versin. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Böyle söyleyenler genellikle bizi kavga etmemeye sevk etmek için söylüyorlar.
Barış içinde yaşayalım. Herkes kendi yaşam tarzını korusun. Kimse kimseye yaşam tarzı transferi yapmasın. Bu genellikle bizim mücadeleye girmemizi engellemek için bize verilen bir slogan. Kendileri öyle yapmıyorlar. Gümbür gümbür geliyor üzerimize her bir taraftan. Haklıdırlar da. Bakın onların hakkıdır. Çalışanın hakkıdır. Hareket halinde olanı kınamakla, hareket halinde olandan sakınıp içine çekilmekle ve savunmada kalmakla ne kendimizi koruyabiliriz, ne çocuklarımızı koruyabiliriz, ne milletimizi koruyabiliriz, ne ümmetimizi koruyabiliriz. Zaten gördünüz, koruyamıyoruz. Tek bir yolu var arkadaşlar. Atak olmak zorundayız. Hareket halinde olmak zorundayız. Bizim söyleyecek sözümüz olmalı. Sözümüz olduğu için de biz konuşmalı, biz yazmalı, biz üretmeli, biz kendimizi yaymalıyız. Bunu yapınca yayabilir miyiz bilmiyorum. Ama kendimizi korumuş oluruz. Velhamdülillah.